Abi aracımız Honda C R V. Abi sanayiye götürmüş. Arabanın komple bu ön taraflarını söktürmüş. Yağmur suyu giderlerini yaptırdım abi diyor. Sunroof tavanını yaptırdım. Her tarafı yaptırdım. Arabamdaki suyu kesemedik diyor. Yani ufacık bir püf noktası. Arabaya gaz tesisat döşeyen arkadaş arada kaçırmış sistemi. Veriyoruz abi buradan suyu. Suyu göster. Buradan buradan verdiğimiz su yağmur derelerine düşüyor. Gösteriyorsun değil mi abi buradan suyu? Gel abi böyle şimdi buradan. Gel böyle bu tarafa gel. Gel böyle gel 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 konuya odaklan. Buradan bu elektrik tesisatı hattına aldığı su burada köşeyi orikle kapatmadığı için su buradan arabanın içine giriyor. Gel abim böyle bu tarafa doğru. Buradan dipten çıkıyor. Buradan su vereceğim ben. Öyle bir durdur abi videoyu bir. Ben